Lan ne koş? Aldım Batu abi, koşuyorum.
Koş koş koş.
Yeni mi bu?
Lan
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Beni öldürme ihtimali %0. Ben bunu alacağım. Benim adım Nilay'sa bunu alacağım.
Are you sure about that?
Kemal Miki şunu alacağım, götüme sokacağım.
Hyper X X X X.
Ölünce ağlayacağım arkadaşlar. Ama ölmüyorum, ölümsüzüm.
Oğlum adamlara yardım et lan.
Ah!
Aldım seni ya.
Oğlum Süpermen mi lan bu çocuk?
Oğlum ne oluyor lan böyle?
Kafası sıkıştı lan. Lan ben bunu biliyorum. İffet, İffet. Alo, sikiş mi var?
Hello.
E bastım. E senin animasyonun anasını.
İşte akademi eğitimi.
Dur kardeşim geçme.
Wow. Wow.
Bokunu tutuyor.
What the fuck's your problem? <laughs> Nasıl ya? Nasıl ya? Niye? Niye çeviriyor? Amca?
Oğlum orada çok detaylı bir oyun, atın taşakları var. Nerede oğlum? O yalan mı lan o? Bekle Çağız, önemli bir şeye bakacağım. Atın taşakları gerçek mi? God of War nasıl kazandı bu oyuna karşı çok merak ettim şu an.
Watch this amına koyayım. Çavra beni öldürtmezsin lan abi. Ya.
Bakıyorum Şavra.
Kanka timing olması lazım şansa.
Salak hala mı orada mı?
Deniyorum, hiçbirine denk getiremedim.
Lan atlasana yapamıyorsun işte.
Oğlum böyle şeyler bizde oynayak lan. Bizi niye oynatmıyorlar amına koyayım ya? Biz biliyoruz, hileciler geliyor bize atıyor sonra bundan, atıyor bundan.
Amınıza koyarım bak. 3 haftadır amına koyduğum yine söylüyorum ben. Burada mısın lan orospu?
Bundan.
Aç.
Abi ölüyordum ya. Ne
Aynen. Siktir.
Bundan.
Ben bunu geçen Şizo ile konuştum. Niye oynamıyoruz dedim. O da dedi ki Ferit toplamıyor bizi.
Ya amına koyayım, inanılmaz ya.
Ferit
Ya bir kere de siz toplayın deyin ki. Arkadaşlar.
Ben oynarım dedi.
Bir kere de deyin ki siz toplayın. Gelin ki abi çok güzel bir program yaptık. Şu gün yapıyoruz playlist, oynuyoruz. Bam güm çok eğleneceğiz bilmem ne deyin. Bana deyin, ben de diyeyim ki okey kardeşlerim tabii ki gelirim. Oh be falan yaparım yani.
Ya ben bunu denedim. Orospu
Abi yarını ayarlayayım mı sizin için?
Bone'nin kulağından bir tutsana ya Burak.
Yeter ya.
Yarın
Manage etmek istemiyorum. Ben yaşlandım oğlum, yaşlandım. Yarın bir gün yarın bir gün benim yerime siz geçeceksiniz Burak.
abi, Harbi mi dedin? Bana gün versene abi sen.
El ayaktan kesileceğim ben yarın bir gün.
Yerine geçeceği günüm.
Vermiyor ki, gün vermiyor ki.
Yerine geçme günü
Hayır lan gün.
Ha.
Ne zaman oynayacağımız onu ayarlayayım ben.
Tamam bunun toplantısını yaparız abi, burada olmaz.
Bak vermiyor,
Yapamıyorsun işte.
Bir yer açıldı arkadaşlar.
Bıçağı hak etti sanki.
Eyvah. Eyvah. Aldırın.
Parça ekmek var mı, midem kazındı. Kapıyı aç kapıyı. Kapıyı aç. Fuck you. Fuck you. Korkmadık.
Şey mi dedim, power etti.
Şizo.
Biraz daha.
Ya yaptığı hareketlere bak bak. İşi gücü şov. Kızlara şov. Karşıda kızlar mı var? Şizo hep böyle havada arkadaşlar oyunda bak. Hep havada böyle. Bir de böyle böyle yapıyor bak. Havada böyle böyle yapıyor ya bir de bak.
Biraz daha.
Takımda kız varken 3 tane bela atıyor. Tabi atar kardeşim atar ya makine. Şimdi birazdan oyuna gireceğiz. Bak şimdi nasıl 10 vuruyor. Tabi. Güldük eğlendik. Şimdi ölme vakti.
Akşama yemek var mı? Gecede playlist var mı? Yeah.
Rami komik mi?
Bitirdim arkadaşlar bunu.
Hepinizi tek tek silah.
Çok sert, çok sert, çok sert Eray.
Mekan alalım. Yo yo dur bir dakika kanka.
Ali.
İbo beni aşağı.
Hasan sen değil.
Yeşili abi önce yeşili ya.
Ha, pardon pardon. Aa! Aşkım hiç beklemiyordum.
Kanka 3 dediğimde bütün çocukları zıplıyor. 1, 2, 3.
Lan alandasınız, bana sıkmayın lan.
Tanımıyorum.
Allah'ım ya, adam gider ayak beni vurdu Enes ya. Enes inşallah var ya tam böyle girerken hevesli musağını böyle şilop diye kafana. Tam böyle girdim derken
Yok artık. Oo nasıl bir şey?
Selamun aleyküm.
Nasıl yani ya? İyisin.
Aa, terminal damage.
Erkekleri güldürmek bu kadar basit abi. 31'de zaten karşında kahkaha atıyorlar.
31. Çok komik ya.
MasterChef geleceği görüyorum. Arkadaşlar ben başvuracağım aslında MasterChef'e. Beni alırlar mı sizce? MasterChef'e alırlar mı beni?
Cake wait.
Beni alacaklar, kimi alacaklar?
Cake wait.
Başka tabii alacak. Mehmet Şef kalp krizi geçirdi. Mehmet Şef niye kalp krizi geçiriyormuş benim yüzümden?
İğrenç bir ses ya.
Bir tık salakçık olabilir misin? O eller ne? Allah! Suratım olduğu gibi sümük.
Hazır mıyız?
Göster. Bakın.
Aa, ne güzel lan.
Kafam giriyor mu oradan? Biraz şey yakınlaş. Sanki ben dükkandaymışım.
Tamam işte. Kar topu.
Karı gördüm kaydım. Kaymaz olaydım.
Yaptır şu burnu. Ben de yaptırayım mı chat? Şöyle bir alfa burnu. Şöyle. Senin iyi. Oğlum şu açı da iyi. Bak şimdi İstanbul beyefendisi selamlar chat. Ben Soner Şahinbaş. Bu izlediğiniz yayın da benim canımı sıkar. Anladınız. Gerçekten tatsız olaylar. Gördünüz mü?
Neon prezervatifler var biliyor musun? Baya neon, yeşil, pembe.
Hayır.
Kanka evet.
Hayır.
Yurt dışında var kanka. Ben bir tane gay pornosu izledim.
Artık
Cake wait.
Arkada Star Wars müziği.
Bunlar anlamıyor Gökhan diyorum. Ya oğlum niye Gökhan diyemiyorlar? Ben mi söyleyemiyorum acaba kendi adımı ya? Gökhan diyorum. Gökhan. Gökhan diyorum. Gökhan. G. G. Gökhan. G. G yapıyorum. Gökhan. Ananı.
7 aydır bu vücut boşuna yapılmıyor. Şimdi soyunacağım. Bu benim son yayınım. Kendimi Twitch'ten banlatıp oranın ivmesiyle birlikte OnlyFans'ta osuruk satarak ayda 1 milyon dolar hedefliyorum.
Sarar.
Bizim chat'e gelen adamın adı neydi?
Alınır.
Daniela mıydı? Adam diyoruz da kadın büyük ihtimal.
Arkadaşlar YouTube videomuz da hazır. Yarın YouTube'a 10 numara bir video geliyor. Şey videosu. Amerika'da müşterilerimin ağzına veriyorum. Pardon, özür dilerim ya. Yanlış oldu. Yanlış pardon. Şey ne diyecektim ya. İngiliz Türkçeyi unuttum ya. Amerika'da müşterilerimin ağzına baklava veriyorum arkadaşlar. Vallahi billahi bak. Yemin ediyorum.
Ya niye sürekli böyle müzikler ya? Gene motivasyon mu geliyor?
Gel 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 buraya gel. Bak gel bir gözlerini görsünler, gözlerini.
Oha! Çara bak lan.
Gece düşünsene kapkaranlık bir gözleri.
Oğlum çok iyi, çok asil.
Niye o gözler ne?
İnanılmaz.
Kilitlendi. Şu an kilitlendi.
Penny Dreadful'daki bir karakter gibi. İzledin mi Burak Penny Dreadful?
Yok abi hiç.
İzle kardeşim, güzel dizidir. Sarar.